Hamza baba, ne yapıyorsun be?
Evet. İyi.
Saunaya şey mi atıyorsun? Oo, Su değil.
Su.
Tamam. Tamam, yeter. Fazla atma, fazla atma.
Tamam. Baba başı bak.
Ee,
Ya okuma varsa böyle. Böyle böyle.
Oo, Hamza baba. Hadi biraz ısındın mı?
Evet.
Hadi sıcaklamadan fazla havuza. Hadi. Geç. Geç.
İki koptu.
Geç. Hadi adamım benim. Hadi. Herkese bir el salla. Bundan sonra havuza jumbo.
Baba bir 3, 2, 2, 1.
Yavaş, ayağın kayar. Ayağın kayar. Dikkat et. Helal olsun baba. Yapıyorsun bu işi Hamza. Aa, Hamza baba. Hamza baba yüzüyor ya abisi.
Okey.
Şuna Hamza baba.
Süper.
Hadi Hamza, görüşürüz.